Van Erciş İçme Suyu Tesisi. Van'a gidiyoruz. Van Valimiz Mehmet Emin Bilmez. Milletvekillerimiz Abdülahat Arvas, Osman Nuri Gülaçar, İrfan Kartal ve Cumhurbaşkanı Danışmanımız Gülşen Orhan. Şöyle bir içme suyu tesisimizi bir görelim. Evet, tesisi bir görmemizde fayda var. Güzel. Morgedik içme suyu arıtma tesisi. Maşallah. Maşallah. Evet, Valimiz Mehmet Emin Bey'e şu anda sözü veriyoruz. Buyurun Sayın Valim.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizleri güneş ve deniz kenti Mavi Van şehrimizden saygıyla selamlıyoruz. Açılışını yapacağımız Erciş İçme Suyu Arıtma Tesisi ile Erciş ilçe merkezimizin 2045 yılına kadar içme suyu ihtiyacı karşılanacaktır. İşimizin maliyeti 38 milyon 176 bin TL olup günlük 76 bin metreküp içme suyu arıtacaktır. 232 bin insanımızın su ihtiyacını karşılayacaktır.
Sayın Cumhurbaşkanım, yaşanan Van depreminin ardında Zat-ı halinizin talimatları ile şehrimize her alanda önemli yatırımlar yapılmıştır. Depremden sonra da ilimizde talimatlarınızla tamamlanan içme suyu tesisleri ile 1 milyon 332 bin insanımızın içme suyu ihtiyacı karşılanmıştır. Sayın Cumhurbaşkanım, Zat-ı halinizin liderliğinde Akkoyunlara başkentlik etmiş Erciş ilçemize yapılan içme suyu arıtma tesisi ile ülkemizin dört bir yanında yapılmış 363 tesisin ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, açılış için talimatlarınızı bekliyoruz.
Evet. Şu anda kordela sizde, makaslar sizde ve 368 tesisin bizlere şu andaki maliyeti 5,2 milyar Türk lirası. Hamdolsun. Daha birçok yatırımları bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Ya Allah! Bismillah.
Cumhurbaşkanım.